Sivas değil mi?
Aynı da çocuklarla falan oynadım. İyi oynuyorlar ya. Yalan yok çocuklar. Harbi iyiler ya.
Benden molotof var yakın hepimizi bire.
Yok. Adam olabilir, bir gezelim önce bir. İçeride yakıt vardı, duralım beyler.
Tamam. Aldım onu.
Lootlamış bak burayı.
Furkan abi full set misin?
Yeleğim yok.
Ben kendimi öldürüyorum, alırsın benden abi.
Yeleğim yok. Tamam kardeşim. Kalkanım da yokmuş, alayım.
Bende bir tane var.
Arkadaşlar bu arada tekrar söylüyorum chat. Rank kasanlar arasında en az delay bende bak. En az delay. Bak ciddi diyorum. Kesin yani bu. Kesin bir şey.
I'm recalling a teammate.
Ben Georgopol'u normalde tamamen lootlardım.
Please recall me. Thanks.
Postlayabilirlerdi, çıktım. Chat. Yankı yapıyor lan. Kimden öyle?
Kaskan bir miydi?
Hı? Yo.
Furkan abi.
İyiydi lan.
Benim kask 3 vardı artık 1. Benzin basıyorum buna. Sen al.
I said yes.
I got supplies.
SCS chat. Benim küçük yeğenin sesi gelmiş olabilir chat.
Aa,
Yunus tava bir seviye ama değil mi sen?
Tamam.
Ah be. Oğlum ne ballı adamsın lan. Tavayı çıkartacağım dedin. Birine vuracağım dedin. Ama bir seviye değil mi?
aynen.
Hakka abi ya.
Bir tane materyalim vardı ya. İki seviye yaptım. Kaldı iki.
Hadi bakalım ben de Thompson'ı basacağım. 4 yapacağım. 2 materyal lazım.
Bastım sekizliğe.
Hı? Yok ya UC basmayacağım. Limo kapanıyor.
<laughs> Araç.
Araba geldi, araba geldi, araba geldi.
Patlattık onu. Patlat onu, patlat onu.
Patlıyor, patlıyor, patlıyor. Patlayacak, patladı.
Nice.
Patlattım. Oo.
Nice nice.
O 3 işte.
Beyler gelsenize, gel gel.
3 mü?
3 kişi mi öldü?
İyi.
Emin misin?
Yok yok.
Bir kişi öldü lan.
Ölmedi la 3 kişi, bir kişi.
4 4 4 leşim oldu ama. Bir leşim vardı.
Kaç leşin vardı kardeşim? Tamam o zaman 3 kişi ölmüş. Gel arabaya.
Bir leşim vardı.
Abi şu arabayı al Yunus, bir git şu arabayı al.
Marked a vehicle.
O lootlara baksana uzaktan adam var mı yok. Orayı alalım, fullleyelim kendimizi. Pek lootlar olduğunu düşünmüyorum. Bizden vardı ama.
Umlutunuz yok mu ya? Boşuna
Lootumuz var da kalkan 2 fullleyelim ya. Var mı adam? Bir bak lootlara. Loot var mı yok mu? Bak bir. Çünkü onlar yine doğmuşa benziyordu. Lazer lazım.
kalkan malkan var.
Loot var mı? Loot loot.
Ama alalım ya. Bir tane kalkan var valla.
Yaramaz ya.
Tamam getir arabayı. Kaan git arabayla git sen.
Ya.
Kalkanlar al gel. Kendine. <clears throat> Kaan kaç kalkan var? Ver bana bir tane. Ver hepsini bize at. At biz hepsini git sen. Git. Lootlara git.
Kaan fazladan mermi alabiliyorsan mermi de alsana.
Beyler bir yakıt bakalım mı?
İki kişi öldürmüşüm bu arada.
Ben kaçıyorum. Tamam kalabalık burası.
Çabuk gel. Kalkan aldın mı kardeşim sen? Kalkan aldıysan sıkıntı yok.
Bir tane vardı. Bir tane vardı.
Tamam yeter.
Aldım onu da.
Tamam yeter.
Ben de bir tane aldım.
Al bunları. Nereye gidiyorsun lan?
Bende bir kalkan var az önce.
Al bunları depoyu fulle.
Arabaya koyacaktım.
I got supplies. Head toward this point.
Yankı var Yunus.
I'm out. Need ammo.
Yunus. Çok yankı.
Alamadım direkt çıktım. Ne olur ne olmaz diye çıktım.
Kaskım gibi durmuyor mu la? <laughs> Mermileri de aldım.
Oğlum mermileri sal lan.
Kaç tane var sende?
5 tane mermi
Araba geldi.
80 tane var.
aldım ben sana.
Araba geldi.
Araba geldi, araba geldi. Hı?
Patlıyor lan patlıyor.
HS'ydi lan.
Oğlum ya sıksanız gittiydi adamlar ya.
Hasar vursanız bayardık ha.
Görmedim.
Bana 556 atın lan.
Arabaya gelin gidelim. Kaç tane var sende? 140 var bende.
Oğlum ben 140 tane attım. 140'ı aldın sen de nasıl 140?
<laughs> 140 almadım lan, 70 tane aldım.
Oğlum hepsi hızlı birisi hepsine.
140 tane almadım lan, 70 aldım, 70. Yayına bak. <laughs> Niye 140 attım, senden az 140 oluyor. Sola baksanız alalım burayı.
Temiz gibi. Temiz gibi.
Bu oyun var ya aşırı kalabalık.
Sıkıntı yok kardeşim. Oyun bizim oyunumuz.
Biz de kalabalığız. Bitirdiniz beni be.
Maç güzel güzel kalabalık. Güzel.
Lan bitirme bitirme. Ayakta tava atacağım da.
Oğlum. Onu bize bırakın Arabikler. <laughs>
Abi dedi onları.
Alanı var ya şöyle kapayabilir. Açığa verirse daha iyi ama.
Verdi
Üf, alan
Diyorum.
abi ya.
ortası.
Ha. Götebe kapatar vururuz ya. Sıkıntı yok beyler, rahat olun ya. Ecel eyvallah, kesene bereket, sağ olasın Ecel. Hayır oğlum yani başkasının resmini koyup ünlenen sonra onun arkasından atıp tutan insanlar primci olmuyor. Ben hiçbir şey yapmadığım halde başlık şu: paranın köpekleri rankı salmış diyorum. Adamlar bana primci diyor. Lan ne alaka primli oğlum? Yani niye yani bu başlıktan ne anlıyorsun ki sen de prim olduğunu düşünüyorsun?
Tamam da kimden prim kasacağız?
İşte onu anlamıyorum ben de ha.
Birisi bize bir şey mi veriyor onu yazınca?
İşte onu anlamıyorum ben de. Demek ki yanlış anlıyorsunuz yani. Anlıyorsunuz ne demek istediğimi ki siz prim falan diyorsunuz yani. Boş yapıyorsunuz yani, öyle diyeyim ben. Gerçekleri söylemek prim olduğunu düşünmüyorum ben arkadaşlar ben.
Para gidince Among Us falan oynamaya başlamışlar ama.
<laughs>
<laughs>
Bak
<laughs>
arabaya gel önüne.
Çıkalım abi.
Şöyle bir turlayayım da şu kulübeyi alacağım. Bagi vur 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 vur. Çok iyisin. Çok iyisin at. Şurada yatıyor önünde önünde önünde. Önünde önünde.
Araba dönüyorum.
Şunu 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 vur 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 vur.
Watch out!
Vur şunu lan.
Vur ona, vur ona, vur ona, vur ona.
Lan dur dur, tavayı vuruyordum ya.
Lan oğlum ya.
Dursan oğlum ya.
Yapma be. La ben son zannetmiyordum bunu ya.
<laughs> İyi
Hadi
Araç geliyor, araç geliyor
oraya.
bakayım.
köprüden.
Direkt gol satıyor.
Araba maraba umurumda değil valla. İsim atayım.
Ulan botları sizi.
Lan adam vurdu. Araba. Araba geldi arkadan.
Watch out!
Oy. Kır
Kalkan.
Watch out!
kır kır kır. Kır kır kalkan kır. Oy lan herkes eski giyiyor, olaya bak gel.
Ben de kalkan kalmadı abi.
Şimdi şu arabaya gel gel gel.
Hmm.
Diğer ibnelerin lootuna bakalım hele gel. Kalkan var ha bak, kalkan var. Hadi gidiyoruz. Hı.
Aracın canı az ona göre.
Bu adamlar da kendini oyuncu zannediyor Furkan.
Ulan var ya. Buz vuruşunu gördüm dedim kesin o var ya, tavayı aldım lan elime.
Ya ben son olduğunu bilmiyordum ya. 3 kişilermiş, ben 4 zannediyorum. Ha 2 vurdunuz ya, 1 kalıyordu. Dedim bunu bayak vurak tavayı.
Var ya canı var ya hiç yoktu. Canı hiç yoktu o en sondaki kalan şahıs.
Watch out!
Dolu Furkan dolu.
Hani lan?
Dolu la dolu. Aa,
Hani lan hani?
Marked a location.
önümüzü görmüyor musun?
Ha.
İsimle beraber iyi oldu abi bu. Senin isminde.
Selam aleyküm, biz geldik. Bura doludur ha, kesin doludur bura. <laughs> Size söyleyeyim.
Sesi daha yok lan.
Arkadaşlar buradan ismimizi de birilerine gerçekten isim olarak da koymuş oldu. Oyunda da koymuş oldu yani bu arada.
Var var. Adam var.
Güzel yani. Oyunda da koyduk. İsim olarak da koyduk. Güzel bir şey ya. Güzel güzel. Alan çok sıkıntılı la. Aha bir daha bir şey attı lan oraya. Molotof mu atıyorsunuz?
Ben attım ben. Ses vardı da geri oynadı. Ses çıkarmıyor hiç.
<clears throat> Nerede la adam ateş etti?
Gidelim mi abi? 20 saniye kaldı. Abi.
Gidelim kardeşim. Ben buggy ile iniyorum. Sisleyin la, sisle sisle sisle. Prox arabayı sisle, çık oradan. Çık çık çık. Yunus sal sal gel ölürsün.
Edi var Edi. Bakamaz buraya.
Bombala orayı. İyi bomba la. Kalkan arkası ya.
Oha üstüne düştü. Nasıl düşmedi lan o?
Oynayalım oraya. Sağda bir nak var değil mi? Oyna. Bin arabaya Prox.
Can basıyor.
Prox bin bin bin.
Can basıyor.
Prox diyorum, Kaan biniyor arabaya ya.
Abi binmedi.
Biniyordu adam oğlum. Fırsat mı sandın adama? Binmedi diyorsun.
Burada adam şeyde yatıyor. Yatıyor bak burada yatıyor.
Watch out!
Nerede la?
Önümüze önümüze.
Önünde bak.
Canı bir.
Kaldır Yunus'u.
Son 3. Lan bu şeyi hiç sevmiyorum ya. Bak kalkanı bıraktı. Bıraktıktan sonra bayıldım ya.
Bende de o çok oluyor. Geçen arka arka 2-3 maç öyle oldum la. <clears throat> Kulübeye bir bomba atın la kulübeye. Nerede? Çok iyisin.
Watch out!
Önümde kayada kayada önümde. Vur şunu, vur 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 vur. Tamam, son bir son bir son bir.
Kayadaki kaldı.
Ahmet daha ses kasamıyorsun Ahmet ya.